Videoyu, videoyu başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yarın Roblox'ta Adopt Me'de çekiliş olacak. Çekilişe katılmak için videomun altındaki şuradaki yere bakabilirsiniz. Bol şanslar. Hemen videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber M S P oynuyoruz. M S P'de bir e, hesabımızı güzelleştirip bir arkadaşımıza verecek, ver, e, vereceğiz. Ama bunu bilmiyorum, yedi levellik bir hesap arkadaşlar. Bunu alta yorumlara kim istiyorsa yazsın. İlk e, bak, e, bakacağım, çekiliş yapacağım. Bu hesabı isteyen kişiler için de M S P çekilişi de olacak. Roblox çekilişi de olacak. E, o zaman başlayalım. Cumartesi günü o zaman hesap e, bu hesabın çekilişi olacak. Şöyle Damla Mavi diye bir hesap. Ama hesabı şu an güzelleştireceğim için arkadaşlar. Şifresini falan o arkadaşa, işte kimse kim istiyorsa o arkadaşa şifresini falan direkt vereceğim. Şöyle girelim. Sadece şuradan hemen kendi hesabıma gireyim. Kendi hesabım böyle bir arkadaşlar. Kendi hesabım böyle. Ee, pembe sevimli kız. Ee, abone olabilirsiniz. Hesap şu yani. Açısı. Hesabımız Damla Mavi. Böyle bir hesap. Şimdi bu hesaptan arkadaşlar yedi level, sekiz level, dokuz level falan siz oynarsanız yaparsınız. Buna ben karışamam. Kendi hesabıma gireyim. Kendi hesabımdan güzel güzel kıyafetler, e, saçlar falan vereceğim ve e, S C biriktireceğim. E, böyle yapacağım yani. Eğer e, kendime gönderdiğim kıyafetleri beğenmezsem e, şey para biriktirip S C ile beraber şey alacağım. Ay, şarj olmadı bilgisayarım arkadaşlar bu arada. Kusura bakmayın. Ee, hemen o zaman ben bilgisayarımı şarj edip geliyorum yani. Evet arkadaşlar, videomuza geri dönüyoruz ve kullanmadığım bir <clears throat> şeyler vereceğim. Kullanmadığım şeyler ne var? Ee, bakalım hemen. Kullanmadığım şeyler, bakıyorum. Bunu ben kullanıyorum. Bunu kullanmıyorum. Bu V I P şeyi zaten. V I P oldun diye soracaksınız. Hayır, V I P olmadım. Ee, bunu V I P olmadan önce almışım herhalde. Bunu almışım yani. Kullanmamışım önceden. Şu kıyafeti kendime göndereceğim. Hemen hediye vere basıyorum. Gerçekten güzel şeyler göndereceğim. Hesabı da güzelleştirip birinin eline koyacağım. Ee, sadece bluz gönderdim sanırım. Şimdi bir de pantolon gibi bir şey göndereceğim hemen. Ee, bakalım şöyle şort gönderelim. Ee, şu şortu da ona gönderelim. Yok, bu şort güzel olmaz ondan sonra. Ben denemiştim çünkü. Ee, göz bandı da göndereceğim.
Böyle. Okey. Hmm. Bakalım hemen hediyelerimi açalım şuradan. Bir giyelim falan, nasıl oluyor, nasıl oluyor bakalım. Hemen aç. <clears throat> Ne göndermiştim? Bu göz bandını gönderdim. Ve şuradan bunu gönderdim. Şöyle giydik bunu. E, altında şimdi bir tane daha bir pantolon gibi bir şey göndereceğim. E, değişik. E, saçı da arkadaşlar M S P'de S C kasarak göndereceğim. Şöyle alt pantolon gibi bir şey göndereceğim hemen. Bakıyorum ve alıyorum arkadaşlar. Şunu bilmiyorum, kullanmıyorum. Onu da hediye basalım. Çoğu eşyam zaten V I P eşyası arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Şöyle bir açalım. Evet. Diğerim bunda. Nasıl durdu? Kötü durduysa geri kendime gönderirim. Başka bir hesapla güzelleştirirken kullanabilirim. Ee, kötü durdu ama yine, yine de bunda kalsın bu hesapta. Belki e, hesabı alan arkadaşımız bunu kullanabilir. Hemen diğer başka şeylere bakalım. Hediye verdim. Ya ben şeyinde değilim arkadaşlar. Kalsın gitsin şeyinde. O yüzden giy giymediklerimi falan. Hmm, bunu, bu kombin gerçekten güzel olur diye düşünüyorum. Artık dört dakika olmuş tabi. Güzel olacak. Giysin şöyle. Gerçekten güzel durdu bence. Tamam, bakın güzel durmuş gibi. Ama saç ve takılarla bunu e, kombinini güzelleştirebiliriz. O yüzden hemen yüksek skorlara basıyoruz ve oradan S C kasıyoruz. Buradan. Ya arkadaşlar ben rastgele basıp e, oradan S C kazanalım. Bunun çekiliş kurallarını da aşağıya yazacağım. M S P'nin aşağıya yazacağım. İnşallah e, kazanırsınız yani. Herkese bol şans diyorum ve her sohbet odası dolu resmen. Hemen birine girmek istiyorum ve para S C kazanalım. beş dakika zamanımız kaldı sadece. Çünkü S C kasalım ve güzel bir saç alalım buna. Ee, eğer arkadaşlar para kasıp da S C, S C ile beraber saç alamazsak e, ben videoyu durdurup zaten şu sekiz dakika olunca e, durduracağım videoyu. Şimdilik kasabildiğim kadar S C kasacağım buradan. Kendimden de alacağım zaten birkaç şey. Ay, yüz on üç lira oldu. S C kasıyorum arkadaşlar ben.
yedi dakika olunca mı? Yok, sekiz dakika olunca tam videoyu durdurup S C'leri kasıp e, sonra videoyu geri başlatacağım. E, videoyu geri başlatacağım ve şeyin yani iki dakika mı kalıyor? Aynen iki dakikada da hesabı size anlatacağım, tanıtacağım, kıyafetlerini falan göstereceğim. yüz altmış sekiz liramız mı oldu? Aynen yüz altmış sekiz liramız oldu. Ben eğer saç alamazsam e, şey yapacağım yani. Kendimden takı eşya falan göndereceğim. Zaten bu parayı arkadaşlar hesabında olsun diye gönderiyorum arkadaşımızın. Aynen hesabında olsun bu para. Ben kendimden bazı giymediğim şeyleri arkadaşım e, alacak arkadaşım hesabına göndereceğim. Bakalım ne olacak. Yani ben öylesine S C kasıyorum. Ee, kaç dakika? Videonun süresi yedi dakika şu anda. Ve öbür e, yedi dakikada durduracağım. Şimdi e, birazdan durduracağım. Ve hemen buradan S C'mizi kasalım. Şu anki hali bu yani hesabım. Ben e, şöyle çıkayım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum ve hesabın son halini göstermek üzere geri başlatacağım. Eski haliyle yeni halini görüyorsunuz. Yeni hali gerçekten çok ama çok ama çok muhteşem oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi hesabımdan gördüğünüz gibi böyle bir kombin yaptım önce. Tabi bunlar artık bende yok. Bakın. Bakın şimdi nasıl oldu. Oluyor mu? Gördünüz mü? İki şey yani. Aha! Hilesini buldum. Arkadaşlar gördünüz mü? Buna gönderdim. Hesaba gönderdim ve böyle oldum. Çok şaşırtıcı. Bir dakika, bu eşyalar var mı bende? Ben bakayım. Ben yine eski halime döneyim de arkadaşlar. Ee, şaşırdım yani. Olacak iş değil. <laughs> Bayağı bir şaşırdım. Bayağı bir arkadaşlar. Filiz altlarda bir yerde. Aman hiç uğraşamam arkadaşlar şimdi. Bunları aramakla ben e, üstümü falan giy e, eskisi gibi giydirmişler. E, şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi YouTube kanalıma e, abone olun. Yani abone olun arkadaşlar. Abone, abone. Gerçekten abone sayımız gitgide çoğalıyor. Gerçekten çok teşekkür ediyorum abone olan kişilerin, kişilere.
Aa, bir abonemiz geldi. Ecrin Özdal Kıran kanalımıza abone oldu diyor. Gördüğünüz gibi isimleri okuyorum. Şu an oldu. Ecrin Özdal Kıran arkadaşımız kanalıma abone oldu. Çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, bu hesabımızı da zaten dediğim gibi alta yorumlara yazarsınız isteyen kişiler. Zaten ben aşağıda açıklamaya yazacağım e, şartları, kuralları. Bu arada daha fazla videomuzun gelmesi için, daha fazla videoların gelmesi için e, bol bol like atın. E, yani diyeceğim bu kadar. Bu arada hesap gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi hesabımın adı Pembe Sevimli Kız. Bu hesabımın adı da zaten Danla Mavi. Buralarda görüyorsunuz zaten. E, on dakika olmasına az kalmış videomuzun. Arkadaşlar kanalıma abone kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalı, kanalıma abone olun. Ee, sizleri çok seviyorum. Ve kapatmak üzereyim. on saniye falan var. Ee, ve arkadaşlar kanalıma gerçekten abone olun. Like atın. Bay bay.